Evet arkadaşlar, bugün gene videolarla dolu bir gün olacak. Tekrar hoş geldiniz kanala. Ee, abone olmayı, kanalımıza like atmayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Ee, bizler için gerçekten çok önemli. Ee, inanın <laughs> abone sayısı bir arttığında yüzümüz gülüyor. Gerçekten e, mutlu oluyoruz. Şimdi e, Weekly Challenge Mumbai, yani Hindistan'a gideceğiz. Bakalım bakalım Hindistan'da ne olacak? Ee, bir kere Unzoned her yerde olabilir. Sanki yapmadığı bir şeymiş gibi. Ee, ve yine çok fazla aşırı miktarda ağaç var ve ağaçlar yok edilemiyor. Ee, bela olacak gibi gözüküyor. Ve e, sadece bir tane upgrade vereceğim diyor. Yine challenge gibi challenge. Bu nedenle çok yüksek bir skor elde edebileceğini sanmıyorum. Ama tabii ki deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Çünkü oyunu seviyorum. Ee, bu arada işte yayın yapmak falan nasıl bir şeymiş. Zor işlermiş. Ben hiç yıllardır e, ben de YouTube'dan oyun izliyordum. E, fakat şimdi baktığım zaman yani bu işi gerçekten böyle günlük yapmak e, kolay değil. En zor kısımlarından bir tanesi sesli düşünmek. <laughs> Bazen böyle e, sesim kesiliyor, ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani e, bu adam böyle <laughs> ne yapıyor ya, böyle boş boş duruyor mu demeyin. Gerçekten e, kafanızda oyunla alakalı bir şeyler oluyor ama o an böyle sesli düşünmeniz gerektiğini unutuyorsunuz. E, yanınızda biri yok sonuçta, yani kolay işler değilmiş hakikaten. Bu bile bir zorluk. Onun dışında e, aslında oyunda şey olmasam da, e, yüksek skor elde etmesem de oyunu sevdiğim için oynuyorum. Çünkü hep rastgele geliyor. Diablo iki gibi tıpkı aynı dungeon'ı iki kere yaşamıyorsunuz. Harita evet aynı ama sonuçta evler farklı farklı yerlerden çıkıyor. Bu da e, aynı haritada oynasanız bile her oyunun farklı gelmesini sağlıyor. Ben çok etkileniyorum random olan oyunlardan. Benim için e, yüksek geri oynama değerine sahip oyunlar olduğu için mutluyum bu oyundan da. Şimdi ne yapayım, nereye roundabout koyayım bilmiyorum şu aşamada. Aslında şöyle yapmak, şuradan şöyle bağlayıp, ha, kafama göre koydum, hiçbir anlamı yok da. Şöyle yapalım.
Daha iyi gibi. Şunu direkt şöyle ah, kapısına vereceğim. <laughs> Neyse. Oo, yine evler şıkıl şıkıl geliyor. Trafik ışığı pek severim. Kanalı takip eden yirmi altı kişiden <laughs> bir siz bilirsiniz. Trafik ışıklarına inanmıyorum. Hurafe geliyor. Bana biraz. Evet. Sen de gel. Sen de, sen de, sen de. Ha. Ee, nasıl yapacağız? Sen de geç, geri kalma. Seni de geri koymayalım. Vay. Şuraya bir lamba koyalım. Bakalım etkili olacak mı? Ben de bu hafta ilginç. Evet. Vay, hamlelere bak. Hamlelere bak. Yani sen de gel. Hepiniz gelin. Ağır sanayi hamlenizle gelin. İnsan, eee, böyle anlarda tabii tevekkül içinde oluyor. Elimden gelen budur diye yapıyoruz. Yani hiç yanlış yok bir yerde. Yine buralardan çıkar ben zırt diye birazdan. Değil mi? Sizce de öyle değil mi? Şom ağızlı mıyım ben yoksa?
Ne diyersiniz? Bir şimdi diyorsunuz mesela adam niye yorum yapmıyor? Ben şu an bekliyoruz. Çok köprü verdim be. Bir otoban verseydim bari. Neyse işte böyle bu oyunu o yüzden seviyorum. Yani ee, bence sevmeye değer. Zevkli bir oyun, sakin. Oyun zaten çok fazla oynamanıza müsaade etmiyor. Git artık diyor. <laughs> Yani işiniz gücünüz varsa biraz rahatlamak için oynuyorsanız gayet zevkli. Evet, ilk defa beni dinledi, yol verdi. Biraz iki, iki size rağmen yavaş ilerliyor değil mi? Dedim ve kaybettim dediğinizi ilerlemiyor. Oo, oralardan gelmiş. Bir anda patladık. Sen de gel. Şu hamleleri görüyorsunuz değil mi? Oraya dalgalı dalgalı geliyor. Yılan gibi kıvrıla kıvrıla.
Bunu herkes yapamaz. Benim gibi pro olmamız lazım gençler. Evet. Arabaya bak gidiyorum. Yerlerde tıkanıklar trenler duruyormuş. Allah Allah, şımartıyor. Şımartıyor. Ya işte hepinize hayırlı uğurlu yapacak halim yok da. Şu adamı ne yapacağız? Bak ne yapacağız? Dünyanın en kısa otoyolunu çekiyorum bu adam için. Şöyle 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 şöyle. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. İki tane kaldı. Sana ne yapalım? Sen de buraya. On dokuz tane verdim. Şuraya bakın, yapacak hiçbir şey yok. Bekleyeceğiz. Sen de gel. Hani otobanı farklı bir yere çek diyeceksiniz. Nereye çekebilirim ki? Şöyle şuraya çekeyim, daha hızlı gelsinler.
Hala bu aşağıyı yapamıyorum. Arkadaşlar gene diyeceksiniz ki bayacaksın ama like atmayı, abone olmayı ve kanalımıza yorum yapmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum. Yani bekliyoruz. yedi yüz onlar geldi. Sizce kaçtır? Bu oyun sonunda bakacağım ama kaçtır sizce bu oyunun haritanın yüzde ellisi? Evet, oyun bir gene atak yaşıyor şu anda. Beni hedeflettiriyor herhalde. Evet, rakip lambası pek severim. Ya, trafik lambası diyorum ya, şuranın nasıl sabote olduğunu görün. Hiçbir şey yarıyor mu? Yaramıyor. Bakalım ne varmış. Yerlerde oyun gitmiş sesi duydum. Ha. Harika. Harika. Böyle olsun diyorum. Tık daha bilmedik. Ne düşünüyorsunuz? Kim bir şey düşünmüyor. Yani şu an şu kaosu yönetmekle meşgulüm. Her yerden bir ok geliyor. Otoban.
Var. Otobanı çekebileceğim yer yok. Otobanı çekeceğim yer niye yok diyeceksiniz. Otobanı nereye çekeyim ya? Şey, hiç aynı bölgede araba yok ki. Yalnız şu iki A V M'nin köşeleri çok çakışıyor. İki A V M'nin kapısının arasından şöyle bir şöyle mi koysam belki rahatlarlar mı? Ve şunu, şunu ilk defa deniyorum. Bu bir işe yarayacak mı merak ediyorum. Hasarlar da gitmeye başladı. Hasarlar da bir hayır koymaya başladı. Sen de artık hayır koymazsın be. Şöyle roundabout'un önünde, evet. Oyun artık bize veda kutluyor. Oyun artık bize veda kutluyor ciddi bir şekilde. Şu zaten klasik çok şey bir hamle oldu. Durun. Buraya şimdi yol mu çekeyim, ne çekeyim? Yol yapıp peşin yana mıydı, Cebrail'e? Hani ne yapayım? Bunları ne yapsam boş. Şöyle, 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 şöyle alsam, şuraya çeksem bir fark yaratabilir miyim? Yol buraya bağlayamıyorum. Buradan gittik. Yine iyi. bin dört yüz dört, bakalım nasıl yapmışız. Bu Weekly Challenge'tı. Mumbai'ydi. Ee, <laughs> bakmadan önce kötü çıkabilir. Yine like atmayı, abone olmayı, <laughs> her şeye rağmen performansımıza yorum yapmayı unutmayın. Tam yüzde ellide çıkmışız. Vallahi bu kısımda yapanlar nasıl yapıyor helal olsun diyorum. Ee, yine izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Zevkli bir oyundu. Ee, son oyun olan, son sıradan oyunun son aşaması olan Carnets'te crackliyoruz. En kısa zamanda sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bizleri takip devam edin. İyi oyunlar diliyorum.